Merhaba, ismim Orçun, soyadım Temel. Alor Orman Ürünleri kurucu ortaklarındanım. Genç girişimciyim ve aynı zamanda öğrenciyim. Tabii, Alor Orman Ürünleri Zonguldak Alaplı ilçesinde kurulmuş bir firmadır. Şu anda İstanbul Büyükçekmece ilinde faaliyet göstermektedir. Kullanıcılara kolaylık sağlayacak ve çok çeşitli tomruk ve kereste hizmetleri sunmaya kendini adamış bir firmadır aynı zamanda Alor Orman Ürünleri. Türkiye geneli kereste ve tomruk alanında faaliyet gösteren firmamızdaki tüm kereste ve tomruklar her alan için kullanıma uygundur. Yerli kereste olması sebebiyle de özellikle inşaat ve sanayi sektöründe tercih edilmektedir. Her türlü iç ve dış mekan için tercih edilen kereste, ladin, karaçam, sarıçam olarak da sınıflandırabiliriz. Birçok alanda geniş kullanım alanına sahip keresteler, orman ürünleri üzerine faaliyet gösteren firmamızın varoluş amacıdır. Her kereste e, gruba ayrıldıktan sonra grubun içerisinde de kullanım alanlarına ayrılır ve sevkiyatı yapılır. Müşterilerimize e, kullanım için temin edilir. Yapı Radar'la Aleyna Hanım sayesinde e, mail üzerinden tanıştık. Bize göndermiş olduğu teklifte inceledik ve firmamıza katkı sağlayacağını düşündük ve üye olduk. Yapı Radar, şehir dışında olan birçok uzakta olan firmalarımıza e, ulaşmamızı sağlıyor. Şöyle ki şehir dışında çalıştığımız birçok firma ve çalışacağımız da birçok firma olduğu için Yapı Radar sayesinde o firmalara ulaşıyoruz. Daha kolay ulaşıyoruz. Buradan Kastamonu'ya, Artvin'e, Rize'ye gitmek yerine e, Yapı Radar üzerinden birçok firmaya ulaşıyoruz. Ayrıca hem yakıt masrafımız hem işçi masrafımız bir, biraz olsa da azalıyor. Bunun dolayısıyla da Yapı Radar'ın bize birçok katkısı olduğu için Yapı Radar'la çalışmaktan memnuniyet duyuyoruz. Yapı Radar bize birçok kolaylıklar sağlıyor. İş ortağımız da diyebiliriz aslında bir yandan. Dijital platformda çoğu firmalara ulaşmamızı sağlıyor ve kolaylıklar sağlıyor bize. Yapı Radar'ı çalıştığım firmalara tavsiye ediyorum ve çalıştığım, çalışacağım firmalara da tavsiye edeceğim. Yapı Radar çünkü bize çok kolaylık sağlıyor. Çalıştığımız firmalara da bu kolaylıklardan yararlanmasını diliyorum. Ve Yapı Radar'la çalışmaktan da gurur duyuyoruz.